Hocam IŞİD Musul'da yaşayan Yezidi Türklere sabaha kadar süre vermiş. Ya Müslüman olacaklar ya da hepsi ölecekler diye.
Hoppala.
Yezidiler Şengal Dağı'na sığınmışlar. Barzani'ye bağlı birlikler Kürt Yezidileri korumak için IŞİD'le savaşıyorlarmış.
Sabaha kadar müsaade vermişler.
Evet.
Ne yapacaklar?
Ya Müslüman olacaklar ya hepsi ölecekler.
Ya dinsiz de olabilir, ateist de olabilir. Sana ne ya? Yani adam inancına ne karışıyorsun? Ayette hüküm açık. Şeytan Allah'a sığınırım. Dinde zorlama yoktur diyor Allah. Sen zorlama değil artık cinayet işlemeye hazırlanıyorsun. İşte bağnaz İslam'ın, göya İslam'ın bir uygulaması. Sakalını keseni öldürüyorlar. Namaz kılmayanı öldürüyor. Zekat vermeyeni öldürüyor. Adam anadan atadan Yezidi ise sana Yezidi ise Yezididir yani.
Şöyle ayetleri beğenmeyip hocam onları da değiştireceğini söylüyorlar. Senin dinim sana, benim dinim bana ayetini.
Canım bazen Kur'an baskısı yanlış olabiliyor hakikaten. Ya onu kastediyorsa ayrı. Ama bilinen Kur'an zaten ezberden hafızlar kanalıyla geliyor.
Evet.
Onda nasıl değişiklik olsun?
İnşallah. Evet.
Yani 1400 seneden beri hafızların kanalıyla geliyor.
Evet.
Ezberden.
Evet.
Ezberde bir hata olmaz. İnşallah.